Tüm çiftçilerimize kolaylıklar diliyorum. Toprakla uğraşmak zor, zahmetli ama bir taraftan da bereketli bir iş. Rabbim kolaylıklar versin hepinize. Bereketli bir sezon olsun inşallah. Konya Ovası verimli. Her şey yetişiyor. İnşallah suyla daha çok bereketli olacak. Ama hepimizin bilmesi gereken konu da suyu tasarruflu kullanmak. Varken de tasarruflu kullanmak.
Yanında bir tane adam dursun ya. Bir şey olmaz, dursun yanında, ne olur ne olmaz ya.
Bunu hiç sulamadık değil mi?
Hiç sulama, hiç sulama.
Hiç sulamadık.
Sıfır sulama.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak atıl durumdaki arazilerimizi tarıma kazandırmak için önemli bir çalışma yürütüyoruz. Öncelikle arazilerimizin bir envanterini çıkardık ve tüm il sınırları içerisindeki arazilerimizde ekim yapıyoruz. İlk ekimi de 2020 yılının Kasım ayında şu anda üzerinde bulunduğumuz Çomaklı arazimizde gerçekleştirmiştik. Tarımda en önemli önceliklerimizden birisi yerli ve milli tohum kullanmak. Burada kullandığımız tohum Bahri Dağdaş Enstitüsü tarafından geliştirilmiş Larende arpa ekimi gerçekleştirdik. Buradaki ekim işlerini yaparken de bölgedeki çiftçilerimizden destek aldık. Hem arazinin hazırlanması, hem gübrelenmesi, hem tohumun toprakla buluşturulması konusunda böylece çiftçilerimizi sisteme dahil etmiş olduk. İnşallah buradan 140 bin kilogramlık bir mahsul elde etmeyi planlıyoruz. Burada tamamen susuz ortamda bir ürün yerleştirildi. Böylece Konya ikliminde inşallah yaşamayız ama ağır bir susuzluk şartında da bölgede yetişebilecek ürünle ilgili ciddi bir Ar-Ge çalışması yürütmüş oluyoruz. Bu yıl kuraklık şartlarından dolayı inşallah burada 200 kilogramlık bir rekolte beklentimiz var. Ürünler işlendikten sonra depoya sevk edeceğiz. Lisanslı depoda depolanacak. Ticaret borsamıza da gösterdiği yardımdan dolayı teşekkür ediyorum. Burada elde ettiğimiz ürünlerin tamamını sosyal yardımda kullanacağız. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak tarımla uğraşmaya, tarımda öncü olmaya devam ediyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
Bu tarla atıl vaziyetteydi. Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'ın katkılarıyla buraya kuru tarım denemesi yapıldı ve arpa ektik. Cenab-ı Allah ne verdiyse o yağmur yağdıysa oldu. Herhangi bir sulama yapılmadı burada. Çok güzel de bir verim oldu. Büyükşehir Belediye Başkanımızın destekleriyle burası verimli arazilere dönüştü. Kurak tarım yapıldı burada. Çok güzel de bir verim alındı. Şimdi gübresini bir komşumuz attı. İlaçlamasını başka bir komşumuz, sürmesini, ekmesini başka bir komşularımız ekti. Bu bölgemizin insanları faydalandı buradan.
Buradan Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Kurak şartlarda arpa yetiştiriciliği yapıyoruz. Özellikle kullandığımız çeşitlerden bir tanesi ise yerli çeşitlerden kullandık biz burada. Biz burada en kıraç yıllarda verimimiz ne kadar düşük olduğunda ülke ekonomisinde ne kadar katkı sağlamamız gerektiği açısından böyle bir deneme yaptık aslında. Şu an için kurak yıllarda ürün alabiliyoruz. Ürün alınamayan yerlerde biz bu çeşitten ürün aldık.